Merhabalar arkadaşlar. Eskişehir Limit Özel Öğretim Kursu'ndan Hacer hocanız ben. Bugün 22 Mart AYT Geometri sınavını birlikte çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyorum. İlk soruda Hasan Usta duvar örmek için kalıp oluşturuyor ve kalıbı sabitlemek için de yanlarına 15 derecelik açılarla kalaslar koyduğunu bize söylüyor. Daha sonra EC kalasının boyu 6 birim olduğuna göre buradaki B ile D arasındaki uzaklık ne kadardır diye sorulmuş. Şimdi özel üçgenlerimizi bir hatırlayalım. Şurada 45, 45, 90 ve 30, 60, 90'ı hemen hatırlatmak istiyorum sizlere. 45, 45, 90'da ikizkenar üçgenim KK ve ne diyorduk biz? K kök 2 diyorduk. 30, 60, 90 üçgenimde ise genelde 30 ve 60'ı düşüneceğiz burada. 30'un karşısı K ise 60'ın karşısı kaçtır? K kök 3'tür. 90'ın karşısı 2K'dır diyeceğiz. Şimdi bu iki özel üçgenimizi kullanacağız. Baktığım zaman ilk başta bize verilen EC uzunluğu. O yüzden EC'ye 6 yazdım. Ve bakıyorum 15, 15, 15, 45 derece. Burası da 90 olacak. O noktası diyelim. C açımız da yine 45 derece. O yüzden ilk başta 45, 45, 90 yani birinci özel üçgenimi kullanıyorum. Burada 90'ın karşısı 6 ise artık 6 bölü kök 2'den, hatta şurada yapalım, 6 bölü kök 2'den kaç gelir? Kök 2 ile genişletelim. 6 kök 2 bölü 2 yani 3 kök 2 olarak buluyorum buradaki kenarlarımı. Gördünüz siz de buraları 6, buraları 3 kök 2 olacak. Şimdi dik uzunluğum 3 kök 2 ve yatay uzunluğum da buradaki OC'de yine 3 kök 2. Tamam, daha sonra şuradaki D açıma bakıyorum. Daha büyük üçgene bakacağım. O, E, D üçgenime baktım. 15, 15, 15, 15 yani 60 derece var. O zaman buraya da 30 derece kalıyor. 30 derecenin karşısı 3 kök 2 ise buradaki gibi 30'un karşısı 3 kök 2 ise 60'ın karşısı kök 3 katı olacaktı. O yüzden OD uzunluğum 3 kök 2 çarpı kök 3 yani 3 kök 6 diyoruz. OD'yi bulduk. Yani şuradaki tamamen uzaklık. Ve bize gereken yer neresi o zaman? OB uzaklığı ki daha sonra çıkartınca BD uzunluğumuzu bulalım. O zaman buradaki açımı buluyorum hemen. 15, 15, 30. Buraya da 60 derece kalıyor. Bakın şu lazım bize. 30'un karşısı kaçtır? 60'ın karşısı 3 kök 2 ise. O zaman 60'ın karşısındakinin kök 3'e bölünmüş hali olacak 30'un karşısındaki. Yani 3 kök 2 bölü kök 3 diyorum. Tabii bunu yine ne yapalım? Düzenleyelim. Kök 3 ile genişletelim. Ne gelir? 3 kök 6 bölü 3 yani kök 6 diyoruz buradaki uzaklığımıza. Ne dedik? Şuraya yazalım. OB eşittir kök 6. Ve bize sorulan yer BD uzunluğum ne deriz? OD eksi OB uzunluğumdur. 3 kök 6 eksi kök 6'dan cevabımızı 2 kök 6 olarak buluruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı.
Geçiyorum 32. sorumuza. 32. sorumuza geldiğimiz zaman bir geometrik çizim yapmamız isteniyor. Hemen bakın şu şekilde ben hazırlamıştım. ABC üçgenimizi çizdik. ABC üçgenimizi çizdikten sonra ABC'nin B noktasından AC kenarına D noktasında kesen bir BD çizin diyor. Hatta şurası da D noktamız. Bunu da çizdikten sonra ABC üçgenin ağırlık merkezi G olsun ve iç teğet çemberinin merkezi I olsun demiş. Tamam, bunları açıklayacağım. G, BD'nin içerisinde bir nokta ve I da BD'nin üzerinde bir nokta diyor. O yüzden bakın I ve G'yi BD üzerinde gösterdik. Şimdi burada önemli olan şey arkadaşlar şu. Uzaklıkları da vermiş. Demiş ki AB uzaklığı 20, AC uzaklığı da 32 demiş. Tamamdır. Şimdi hem ağırlık merkezi hem de açıortayların kesim noktası olan I. Yani iç teğet çemberin merkezi açıortayların kesim noktasıdır. O yüzden gördüğünüz gibi burada bütün açıortayları gösterdik. Daha sonra ne demiştik? BD kenar ortayın üzerinde, yani kenar ortay. O zaman 16'ya 16 bölecek. Ve neyi hatırlıyorum ben? Kenar ortay, açıortay buradan dik olarak gelir. Kenarı 2'ye böler. Bu bana neyi hatırlatıyor? Hem açıortay hem kenar ortay hem dik kayı denilen bir kuralımız vardı. Kenar ortay, açıortay, yükseklik. Buradan ikizkenar üçgen olduğunu anlıyoruz. Yani BCD 20 birim. Tamam. Daha sonra üçgenimiz birazcık daha güzelleşti. Şu an IG uzunluğu kaçtır diye soruluyor bize. İlk başta şuraya bakıyorum. G uzaklığını bulmak istediğim için BD lazım bana. Baktığımda dik üçgen oluştu. Dik üçgende neyi düşünürüm ben artık? Bir kenarım 16, bir kenarım 20, diğer kenarım da BD. Bu 3, 4, 5 üçgenimin katları özel bir üçgen. Yani BD uzaklığım 12 birimdir. Bu kısmı bulduk. Üstüne göstermeyeceğim. Karışacak çünkü. G ağırlık merkezim ne yapıyordu peki? G ağırlık merkezimse K'ya 2K olarak parçalıyordu. Demek ki bu kısım bakın GD uzaklığım 4 birim ve BG uzaklığımsa 8 birim olacaktır. Daha sonra artık açıortayı kullanmaya geldik. Gördüğünüz gibi yukarıda açıortayım var ve BD var. Hatta onu tekrar şuraya ben çizeyim size. Diyelim ki şöyle olsun. A noktası, B noktası ve D noktası. Bakın burada bir açıortayımız var. Biz de bunu kullanacağız. 20 ve 16 diyorum. Şimdi açıortayın özelliğinden ne diyebilirim ben buraya? 20'nin katı işte yani 20 bölü 16, hatta sadeleştirelim. Kaç olsun? 4'e bölersem eğer ikisini de kaç gelir? 5 bölü 4 birim. Yani şuradaki BI uzaklığım 5K, ID uzaklığımsa 4K olacaktır. Ben burasının tamamen uzaklığını kaç buldum? BD'yi 12 birim buldum. O zaman toplamda 9K eşittir 12 ve K buradan 12 bölü 9'dan kaç geliyor? 4 bölü 3 bulunur. Evet, son olarak şuradaki BI uzaklığıma bakıyorum. 5K yani 5 çarpı 4 bölü 3. Buradan 20 bölü 3 diyorum. Şu kısım BI yazalım hatta. BI uzunluğum 20 bölü 3 ve bakalım BG uzaklığımızı da bulmuştuk. BG uzaklığımsa kaç birim geliyordu? 8 birim kenar ortaydan. Buradan arasındaki farkı istemiş bizden. O zaman 20 bölü 3 eksi 8 deriz ve cevabımız kaç gelir? 24, 4 bölü 3 olarak buluruz. Tabii ki de uzaklık mutlak değer olacak. Eksi değil artı diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı 4 bölü 3 olur arkadaşlar. Güzel, kaliteli, hoş bir soru. Geçelim. 33. sorumuza geldik. Demiş ki çevresi 40 santim olan ABCD karesi. O zaman bunun kenarları bir kere 10'ar birim. Evet, bunları yazdık. Eş dikdörtgen biçimindeki kartonlar şekildeki gibi yapıştırılmıştır. Mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı 64 olduğuna göre dikdörtgen biçimindeki kartonların kesişim bölgesi olan mor bölgenin alanı ne kadardır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şunu göstermek istiyorum sizlere. Buradaki uzaklığım şöyle eğer ortayı çizebilirsek, yani şuradaki S, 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 yani bunların toplamı bu bana ortayı verecektir diye görmem lazım. Çünkü bakın aynı üçgenler var karşılıklı. Bu şekilde daha kolaylaştırabiliriz. Şimdi o zaman bunların kenarlarına ne diyelim? AA diyelim bir kere. Tamam. Ve mavi bölgenin alanlarını istediği için kaç tane mavi bölgem var? Bunları da A, A, A diyorum. 4 tane A var. 4 tane A eşittir 64. O zaman A 16 birim olacak. Daha sonra bakıyorum. Yani bir tanesinin alanı 16. O zaman şuradaki mavi kısım nedir? 10 eksi 2A. Ve bunun yüksekliği lazım bize alan bulabilmek için. Yüksekliğine bakıyorum. Yüksekliğimse bunun kenarları yine AA değil mi? Çünkü aynı üçgenler demiştik. AA 10 eksi yine <clears throat> 2A bölü 2 olacak ama çünkü hem orada var hem burada var. O yüzden 5 eksi A diyorum. Tamamdır. Tabanım <clears throat> 10 eksi 2A, yüksekliğim 5 eksi A. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den alanımızı 16 olarak buluyoruz. Buradan şu ikisini sadeleştirirsem eğer 2'ye böldüm. 5 eksi A çarpı 5 eksi A.
Yani 5 eksi A'nın karesi 16 demek ki 4 çarpı 4 oluyor. A değerimiz buradan 1 gelir, negatif gelemez. Tamam. A'yı 1 bulduktan sonra artık bakın şuradaki mor bölgeyi şöyle bir gösterelim. Kare kısmı. Neresini ben 1, 1 biliyorum? Şurası 1, şurası da 1 artık. Aynı şekilde burası 1, burası 1. Köşegenleri 2, 2 geliyor. Köşegenden de bulabilirsiniz ya da işte ikizkenar olduğu için buraları kök 2, kök 2 olabilir. Karenin alanından bulabilirsiniz. Kök 2 çarpı kök 2'den alanımız 2 birim olarak mor bölgenin alanı bulunur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Geçiyorum 34. sorumuza. 34. sorumuzda A, B, C, D, E ve noktalarımız bize verilmiş ve bu noktalar için ABCD dörtgeni bir karedir denilmiş. Bakalım hemen ABCD'yi oluşturuyorum. A, B, D ve C'yi oluşturdum. Evet arkadaşlar, bu dörtgenimiz bir kare midir? Karedir. Neden? Bütün kenarlarımıza bakın. Bütün kenarlarımızın eğimleri aynı. Kaça işte atıyorum. Burası 1 birim, burası kaç birim? 4 birim. 1'e 4 birim. Hepsi 1'e 4 birim, 1'e 4 birim ve açıları aynı olan şekillerden bahsediyoruz. O yüzden bu dörtgenimiz bir karedir. Doğru. CEFK demiş. CEFK'ye bakalım. Hatta onu farklı bir renkle görelim. Bakıyorum. C, E, F ve K geldik buraya. Evet. Bu dörtgenimiz bir eşkenar dörtgendir. Bakıyorum kenarların hepsi aynı mı? Kenarlarımızın hepsi aynı ve karşılıklı açılarımız birbirlerine eşit. O yüzden bu bir eşkenar dörtgendir. Sonuncu olarak ne demiş bize? Bir deltoiddir deniliyor. Bakalım şeklimize. B, L, M, N. Baktığım zaman B noktası buradaydı. B, L, M, N. Evet. Bu şeklimize baktığımız zaman da iki kenarı birbirlerine eşit, iki kenarı birbirine eşit, karşılıklı şuradaki açılarımız eşit diyoruz. O yüzden bu bir deltoid midir? Deltoiddir. Yani bütün hepsi doğrudur diyoruz. 35. sorumuza geldim. 35. sorumuzda bir yarım daire verilmiş ve katlandığını bize söylüyor. B noktası şuraya katlanıyor denilmiş. AD uzunluğu ile B üssü D uzunluğu birbirlerine eşittir diye söyleniyor. Tamam, ben bu B noktasını alıp buraya geri katlarsam eğer arkadaşlar bakın buradaki AB üssü bunun çapı olacak mı? Aynı şekilde o zaman şuraları yarıçap olacak mıdır? Yani şurayı birleştirirsem eğer daha net göreceksiniz. Hepsi R, R, R. Yani bütün kenarları birbirine eş olan üçgen, eşkenar üçgen açım 60 derecedir. Merkez açım karşısındaki yay aynısıdır. Yani 60'a 60 diyoruz. Cevabımız B şıkkı.
36. sorumuza geldiğimiz zaman yine bir dairemiz var. Kenarlarından kesilip birleştirip üçgen elde ediliyor ve ortada kalan beyaz bölgenin alanını bize sormuş. Ne yapmamız lazım? Aslında üçgenin alanından şuradaki şekli, yani yarım daireyi çıkarttığımız zaman beyaz şekli bulacağız. Tamamdır. Artık şuna bakıyorum. Yarıçapım ne kadar? Yarıçapım 4. Yarıçapım 4. O zaman burasının, yani eşkenar üçgenimin bir kenarı ne oluyor? A eşittir 8 diyorum. Eşkenar üçgende alan A kare kök 3 bölü 4'tü. Hatırlıyorsunuz bunu. Ne diyelim? Büyük alan diyelim. Daha sonra da şuradaki s'leri birleştirerek ne yapabiliriz? 3s eşittir. Deriz ki yarım daire. Yarım daireyi de yukarıdan zaten alanını buluruz. D diyelim onun alanına da. Yani bizden istediği A alanı eksi D alanı kaçtır? Tamam, A kare kök 3 bölü 4 dedik. Yani 8'in karesi kök 3 bölü 4 64 kök 3 bölü 4. Peki sadeleştirmemi yaparsam buradan ne gelir? 16 kök 3. İlk olayımızı tamamladık. İkinci kısma geliyorum. İkinci kısımda da buradaki dairenin alanını bulmam lazım. Bakın hepsi SSS çünkü. Bunun yarım dairenin alanı ne olduğunu biliyorum. Pi r kare bölü 2 olacak. Yarıçapımız da 4 verilmişti. 4'ün karesi bölü 2 dedik. 16 pi bölü 2 yani 8 pi diyoruz. Tamamdır. Artık ne istemiş? 16 kök 3 eksi 8 pi olarak cevabımızı A şıkkı buluyoruz. Geçelim 37. sorumuza. Evet, dik koordinat düzleminde x eşittir 6 doğrusu. Hemen şuraya diyorum ki x eşittir 6 olsun ve x eşittir 8 doğrusu var. Şurası da x eşittir 8 diyorum. Doğrularımızı çizdim. Şöyle. Tamam. Doğruları ve y eşittir x bölü 2 doğrusunun kesişim noktalarını. Kesişim noktaları diyorsa x yerine 6 yazman lazım. X yerine 6 yazdığım zaman nerede kesecek? 3'te kesecek. Aynı şekilde x yerine 8 yazdığım zaman 4'te kesecek. Tamamdır. Ve orijinden geçen bir doğru. Evet, şöyle hemen gösteriyorum. Tamam. Bu şekilde dedik. Bu da neydir? X bölü 2 doğrusudur. Tamam. Daha sonra demiş ki bakın bu noktalarım benim köşe noktalarım. Atıyorum A, B noktalarım olsun paralel kenarım için. Ve bunların köşegenleri 7'ye 0 noktasında kesişiyorlar. 7'ye 0'da tam orta noktam. Burada kesişecek. Şöyle birleştirdim. Aynı şekilde buradan da birleştirdim köşegenlerimiz.
Kesişecek. Tamamdır. Şimdi burası 7'ye 0 noktasıysa arkadaşlar bakın görüyorsunuz şuradaki alanla şuradaki alan birbirlerine eş oluyordu. Yani burası 3 birimse burası da 3 birim olacaktır. Yani 8'e eksi 3 diyorum. Aynı şekilde bakın burasıyla da burası birbirlerine benzeyecek. Yani şuradan daha güzel olacak. Eksi 4 olduğunu görüyorsunuz. Şöyle bir paralel kenarım var elimde. A, B, C, D. Kesişim noktaları, köşegenleri burası. Ve bunun alanını benden istemiş. Biliyorsunuz ki paralel kenarda alan taban çarpı yükseklikle direkt bulunuyordu. O yüzden hemen şöyle gösteriyorum. Şuradaki tabanım nereden nereye diye bakıyorum. 4'ten eksi 3'e, 4'ten eksi 3'e yani 7 birim oldu. Ve yüksekliğime bakıyorum. Şuradan bakalım hemen orta kısımdan. 6 ile 8 arasında 2 birim alan taban çarpı yükseklik yani 14 birim olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı. 38. sorumuza geçiyorum. 38. sorumuzda 10 adet birim kare dik koordinat sisteminde şekildeki gibi verilmiş deniliyor. Daha sonra birim kareler üzerindeki noktalar olmak üzere A, B, C, D, E hangisinden ve orijinden çizilen doğru hangi noktadan geçerse şekli eşit iki alana parçalamış olur diye sorulmuş. Tamamdır. Şimdi bakın çok basit bir yöntemle çözmek istiyorum. Elimde kaç tane var şu an? 10 tane var. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yaptığım zaman üçgenin alanını bulacağım ki burada orijinden ve atıyorum A noktasından geçen doğru alt kısımda ne oluşturacak? Üçgen oluşturacak ve ne demiş? Birim kare dik oluşturuyor. O yüzden artık şunu söylerim. 1, 2, 3, 4. 4 birim. Yukarıya bakıyorum A noktasına kadar 1, 2, 3 birim. Yani eğer buradan geçseydi doğrum A noktasından geçseydi eğer 4 çarpı 3 bölü 2. Altta kalan kısım ne olacakmış? 6 birim olacakmış. 6 birim olursa eş parçalamış olur mu? Yukarıda 4 birim kalacak. Aşağıda 6 birim kalacak. Eşit paylaştırdı mı? Hayır, eşit paylaştırmadı deriz. Atıyorum C'den geçsin o zaman diyorum. Tamam mı? Şöyle C'den geçirdiğim zamansa C noktası dedim. Bu sefer tabanım yine 4. Yüksekliğim bakın 2 birim. 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 birim olarak buluyorum. Yine eşit paylaştırmadı. Yani eşit olabilmesi için ne olması lazım? 5'e 5 olması gerekiyor. O zaman bunların arasındaki noktadan geçmesi gerekir ki ne olsun? B noktasından geçsin ve aşağıda 4 çarpı atıyorum. Burası kaç birim olur? 2,5 bölü 2'den işte 5 birim gelecek. Yukarıda da 5 birim olacak. Yani cevabımız ortasından geçecek B noktası olmalı. Evet, devam ediyorum 39. soruma.
39. noktamda kenar uzunlukları verilen ABCD dörtgeni biçimdeki karton daha sonra analitik düzleme taşınıyor ve analitik düzlemdeki bu noktaların kesişim noktaları koordinatlarının toplamı nedir diye sorulmuş. Tamamdır. Şimdi ben buradan neyi anlıyorum? Bakın şuradaki AL doğrusunu buraya AK olarak taşıdığını görüyorum. Yani uzaklıklarını yazıyorum. Burası 3 birim. Burası ise bakın burada kaç birimdi? Şurası 3, burası 6. Değil mi? Yani bu şekilde getirip buraya koymuş. Aynı şekilde buradaki AK'yı da yani şurası 2 birim ve buradaki A üssü noktamsa burası da 8 birim olacaktır. Bu şekilde gösterebiliyorum. O zaman ilk doğrum için şu pembe doğrumuz için diyorum ki X'i 3'te kesiyor, Y'yi 6'da kesiyor, eşittir 1. Tamam. Eksenler kestiği noktaları bilinen doğru denklemini bu şekilde yazıyoruz. Burada da X'i kaçta kesti? 8'de, Y'yi de 2'de kesti, eşittir 1 diyebiliriz. Biraz düzenleyip daha sonra kesişim noktası dediği için işte taraf tarafa toplama, yok etme yöntemlerini kullanarak X ve Y noktalarını bulmamız lazım. Düzenliyorum hemen. 2 ile genişlettim. Bunun paydasına 1 koyup 6 ile çarpıyorum. 3x artı y eşittir 6. Burada da 4 ile ve 8 ile genişletelim. Ne deriz? X artı 4y eşittir 8. Evet. İki tane doğru denklemimiz var ve bunları çözeceğiz. Ne yapabiliriz? X'leri ya da y'leri götüreceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Şurada 2 ile çarptım. Şuraya 2 diyorum. Yanlışlık olmasın. X'leri götüreceğim. Alttaki denklemi eksi ile çarpıyorum. Eksi 2 ile. Diyelim ki eksi 2x eksi 8y eşittir eksi 16. Tamamdır. Taraf tarafa topladığımız zaman gördüğünüz gibi 2x'ler gitti ve buradan eksi 7y eşittir eksi 10. Demek ki y buradan 10 bölü 7 olarak bulundu. Hatta bu benim hangi noktam? B noktam oldu. 10 bölü 7. Daha sonra 10 bölü 7'yi yerine yazacağız ve x yani a değerimizi bulmamız lazım. Herhangi bir tanesini yazabiliriz. Alt kısımda yazıyorum ben. 40 bölü 7 eşittir 8 dedik. 7 kere 8 56. O zaman burada da x'i 16 bölü 7 olarak buluyorum. A noktamda 16 bölü 7 ve A artı B değerim ise 26 bölü 7 olarak E şıkkı bulunuyor. 40. sorumuza geldiğimizde ise şekildeki 1 TL ve 50 TL değerinde, 50 kuruş değerinde madeni paraların konulduğu yükseklikleri eşit olan silindir biçimindeki bozuk para kutuları verilmiş bize.
Yarıçaplarının oranını vermiş. Diyor ki işte 3 bölü 4'tür. Tamam. O zaman biz ne diyelim burada? 1 TL için 4x ise işte 50 kuruş içinse 3x olacaktır yarıçaplar. Daha sonra yükseklikleri, paralarımızın yarıçapları eşit, madeni paraların yükseklikleri tamam. Yükseklikleri aynıdır. Bunları da söylemiş bize. Daha sonra en fazla 30 madeni para konulabilen, 30 tane para konulabilen yüksekliklerimiz var. Buna ilkine 15 tane konuluyor 1 TL'den. İkincisine de 10 tane konuluyor 50 kuruştan. Daha sonra boş kalan hacimlerin hacimlerine oranı nedir diye sorulmuş. Tamam. O zaman ben artık ne söyleyebilirim? Burada 15 tane koyduysam eğer burada 15 tane boş alan kalacak. Buna da 10 tane koyarsam eğer buna da 20 tanelik boş alan kalacak. Yani 20 H'lık gibi düşünebilirim bir nevi. Tamamdır. Artık silindirdeki hacimi hesaplayacağız. Hacim nedir? Pi R kare H diyebiliriz. Buradan artık birincisi için ne diyelim? 1 liralık için diyelim. Birincisi 1 liralık olsun. İkincisi de 50 kuruşluk olsun. Oranladığımız için böleceğiz zaten. 1 liralık için diyorum ki pi çarpı R'si, hatta x'leri de atalım çünkü sadeleşecek. 4 dedim. 4'ün karesi 16. H'ı da 15'lik boş yeri kalmıştı. İkincisine bakıyorum 50 kuruş için. Pi çarpı 3'ün karesi artık 9 dedim ve boş kalan kısmı da 20 tanelik boş kısmı kalmıştı. Sadeleştirmemi yapıyorum. Pi'ler gitti. Daha sonra şunu ve 20'yi sadeleştirelim. 4'e bölünce 4, 4'e bölünce 5, 15 ile 5 sadeleştirdim. 3, 3 ile de 9 gider. Cevabım 4 bölü 3 yani B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize dikkat etmeniz dileğiyle görüşmek üzere diyorum. İyi günler.